Her sene olduğu gibi geleneksel Sivas platformu İstanbul Sivas Konfederasyonu geleneksel iftar programındayız. Çok değerli başkanımızla birlikteyiz, İsmail Erdem. Sayın Erdem, öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Bugün güzel bir program içerisindeyiz.
Evet, hayırlı Ramazanlar, iyi yayınlar diliyorum. İstanbul'dan, Kağıthane'den ekranları başında bizleri izleyen saygıdeğer seyircilerimizin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak tutmuş olduğumuz oruçları kabul ve makbul eylesin. Geleneksel olarak Sivas Platformu ve İstanbul Sivas Konfederasyonu olarak iftar programlarımızı gerçekleştiriyoruz. Her sene Haliç'te yıllarca yaptık. Bu sene de geleneği Kağıthane'ye taşıdık. Kağıthane Belediye Başkanımız, saygıdeğer hemşehrimiz Mevlüt Öztekin Bey'in bugün burada misafiriz. Misafiriz. 1500 civarında hazırlık yapıldı.
Güzel de bir kültür merkezi maşallah.
Komşularımız, hemşerilerimiz akın akın geliyorlar. Yeni daha bir iki program icra edilmiş. Na tamam diyelim ama güzel bir mekan. Kağıthane Belediye'mizi başta başkan ve ekibini tebrik ederiz. Tabi Ramazan ayı rahmet, bereket, sofraların paylaşılması. İşte bugün bir örneği. Aynı zamanda fakir fukaranın, yetim öksüzün hatırlanması gereken yardımlaşmanın ve dayanışmanın zirve yaptığı mübarek günler içerisindeyiz. Kadir Gecesi Ramazan'ın son 10 günde aranır. Kadir Gecesi'ne doğru girdik ve giriyoruz. Cenab-ı Hak Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın feyzinden, bereketinden istifade edenlerden eylesin. Arkası Ramazan Bayramı. Tüm ülke insanımızın, 82 milyon evladımızın huzur içerisinde, vefa içerisinde Ramazan Bayramı'na ulaşmayı ve bayramları da gerçek bayramlar gibi yaşamayı Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin.
Saygıdeğer konuklarımız, önceki Genel Bakanımız İsmet Yılmaz Beyefendi şu an aramıza teşrif ettiler. Sayın Bakanım hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Yeryüzündeki tüm Müslümanların da şimdiden bayramını tebrik ederken huzur içerisinde herhangi bir baskıya maruz kalmadan yaşamalarını Allah nasip etsin diyorum.
Saygıdeğer konuklarımız, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın Beyefendi şu an aramıza teşrif ettiler. Sayın Başkanım hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Evet sevgili izleyicilerimiz, biz de İstanbul Sivas Konfederasyonu Platform Başkanı Sayın İsmail Erdem'e çok teşekkür ediyorum bu güzel temesinden dolayı.
Saygıdeğer konuklarımız, Milliyetçi Hareket Partisi
Sağ olun başkanım.